Hadis-i şerif İmam Malik'ten, doğruluktan ayrılmayın. Bakın, doğruluktan ayrılmayın. Ne olursanız olun. Ne yaşarsanız yaşayın. Doğruluktan ayrılmayın. Bunun sevabını siz sayamazsınız. Doğruluktan ayrılmamanın sevabını siz sayamazsınız. Hadis-i şerif devam ediyor. Şunu iyi bilin ki amellerinizin en hayırlısı namazdır. Abdestli olarak durmaya ancak mümin riayet eder. Hani sufi ahlakı ve adabıdır. Abdestsiz yere basmamaya çalışır ya sufiler. Bunun hadis-i şerifteki delili bu. Mümin abdestli olmaya riayet eder. Ve amellerinizin en hayırlısıdır namaz. Bakın, amellerinizin en hayırlısıdır. Allah bizi o hayırlı ameli işleyenlerden eylesin. Yine İmam Malik Ebu Yahya bin Said naklediyor. Bana ulaşan bilgiye göre kişinin hesabı sırasında bakılacak olan ilk ameli namazdır. Eğer namaz kılmış ise sonra diğer amelleri gözden geçirilecek. Eğer kabul edilmemiş ise hiçbir ameli gözden geçirilmeyecek. Hani bakın kulumun namazına, hadise kutsisi. Bakın kulumun namazına. Namazı tamam, iyi. Kıyamete kadar cennetteki kendi makamını seyrederekten beklesin. Namazı tamam değil. Kabre sık emri veriliyor. O kabir azabı çekerekten kıyameti bekliyor. Bunu da inkar ediyorlar şimdi kabir azabında. Allah muhafaza eylesin. Kabir azabı diye bir şey yoktur diyorlar. Hadis-i şerifleri inkar ediyorlar.